Yapıyorsun Çağatay J.
La Casa del Papel.
Üstümü de değiştireyim böyle sıfır kollu. Bütün çamaşırlarımı yıkadım dünden önceki gün.
Mis.
Tamam.
Yakışıklı oldun ha.
Ne diyorsun?
Oo.
Sadece şuradan gördüğünü düşün beni. Altı aşağı görmeyeceksin.
Aynen.
Her türlü giderim o.
Şimdi bu tahliyeyi bekleyen Türklerden birine gideceğiz. Biraz uzaklara, Hindistan'a. E, salgın nedeniyle bir buçuk aydır orada mahsur kalan gezgin Yiğit Can İç Hindistan'dan, Goa'dan karşımızda. Hemen kendisine merhaba diyelim. Merhaba, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın.
Merhabalar, günaydın.
E, e, sağ olun, sizi sormalı.
Nasılsınız?
Biraz anlatır mısınız? Ne kadar zamandır seyahat halindeydiniz? Nasıl yakalandınız Hindistan'da bu salgına?
Ee, ben açıkçası üç seneden beri seyahat ediyorum. Ee, bundan önce Güney Amerika'daydım. Oradan buraya geldim, Nepal'e geldim ilk önce. Tam Nepal'e gittiğim zamanlarda işte Aralık e, ayında gitmiştim Nepal'e. O zamanlar Çin'de işte koronavirüsü yeni yeni çıkmaya başlamıştı. Dünyanın diğer taraflarına yeni yeni yayılmaya başlıyordu. Ee, Nepal'den Hindistan'a geçtim ben. Tam o sırada da Nepal'den Hindistan'a geçtim. Tam o sırada da Hindistan kapılarını kapattı diğer ülkelere. Sokağa çıkma yasağı ilan etti. Ee, ben de Hindistan'da, Goa'da kaldım. Bir buçuk aydan beri buradayım. Geçtiğimiz ayın Mart'ın yirmi ikisinde sokağa çıkma yasağı ilan ettiler Hindistan'da. Ee, ilk önce yirmi bir günlük ilan etmişlerdi. Nisan'ın on beşine kadar. Nisan'ın on beşinde şimdi iki haftalık daha uzattılar sokağa çıkma yasağını. Ee, işte Mayıs'ın üçüne kadar sokağa çıkma yasağı devam edecek. Ama benim şu an bulunduğum yer o kadar da problemli bir yer değil aslında. Ya o kadar problemli değil, hiç problemli bir yer değil. Ee, Goa'yı dün itibariyle Green Zone, yeşil bölge ilan ettiler. Şu an resmi rakamlara göre Goa'da e, koronavirüsü vakası bulunmamakta. Dışarıdan gelen insanları da almıyorlar. E, hastaneden bir kağıt almaları gerekiyor koronavirüs, kovid on dokuz olmadığına dair. Yani şu an bulunduğum yer güvenli.
Peki Yiğit Bey, şimdi bu e, resmi rakamlara dayandırarak söylediğiniz bir şey. Sizin gözlemleriniz de aynı yönde mi?
Evet.
Orada hakikaten vaka yok gibi mi görünüyor o bölgede?
Evet. Ya açıkçası onu ben pek gözlemleyebilecek bir durumum yok. Çünkü sokağa çıkma yasağı olduğu için çok da dışarıya çıkamıyorum ama bir kere hastaneye gittim. Bir arkadaşımı götürmek zorunda kaldım. Gittiğimde hastanede hiç yoğunluk yoktu. Yani sadece onu gözlemleyebildim.
Yani bunu şunun Yiğit Bey bunu şunun için bunu şunun için soruyorum Yiğit Bey.
Ee, hiç kimse yoktu. Hiç kimse yoktu hastanede. Hı hı.
Şimdi e, bu virüsle mücadelede dünyada bir yol kat edilirse eğer e, ve bütün önlemlerle bu kontrol altına alınırsa birkaç tane riskten hala söz ediliyor.
Evet.
Bunlar arasında Hindistan da var. Yani kontrol altına alınamayacak, alınamadığı birkaç ülke olursa virüsün sonra dünyaya oralardan tekrar yayılabileceğine dair bir endişe var.
Evet. Evet.
Özellikle Avrupa ve Amerika'da. Bunun için sordum.
Yani sanırım e, dediğiniz gibi, dediğiniz doğru ama yani bir aydan beri, yani Hindistan çok nüfusu çok fazla olan bir ülke, bir buçuk milyar nüfusu olan bir ülke ve e, şu an benim, evet, diğer bölge kesinlikle işte Delhi'de, Mumbai'de, Varanasi'de, diğer yerde konuşan Türk arkadaşlarla konuşuyoruz.
Tabii sadece sizin bölgeniz değil, diğer bölgelerdeki durum da önemli.
Onlar da oralarda biraz daha e, sıkıymış durum. Şimdi ben biraz önce dediğim gibi ben şu an yeşil bölge, green zone ilan edilen yerdeyim. Ama işte Mumbai dediğimiz yer mesela red zone, kırmızı bölge olarak ilan edilmiş ve orada daha kurallar daha e, sıkı uygulanıyor. Ya o tarafları pek gözlemleyemiyorum ama konuştuğum kadarıyla diğer arkadaşlarla birazcık daha sıkı orada durum. Polis daha sert en azından. Dışarıya sokağa çıkma yasağını deldiğin zaman sana sert karşılık veriyor. E, böyle şeyler duydum ama yani sanırım Hindistan hükümeti de deniyor. E, bunun farkında sizin söylemiş olduğunuz şeyin ve yani toplamda bir kırk gün boyunca bir buçuk milyarlık nüfus, nüfusu olan bir ülkeye sokağa çıkma yasağı ilan ettiler.
Peki siz siz orada e, mahsur kaldınız diyoruz bir yer.
Sanırım yayılmaması için ellerinden geleni.
Rotanız neydi? Hindistan içinde seyahat mi edecektiniz yoksa belli bir tarihte Türkiye'ye dönmeyi planlıyor muydunuz? Şimdi ne olacak bundan sonrası için ayrıca e, durumunuz?
Evet. Ya <clears throat> benim planım Hindistan içerisinde birazcık daha seyahat edecektim. Şu an ben Hindistan'ın en güneyinde Goa'da, Goa'dayım. Hindistan'ın kuzeyine doğru, Himalayalara doğru çıkacaktım. Ondan sonra da Kamboçya, Tayland, e, yani Güney Asya'yı gezecektim. Şu an durumu bilmiyorum açıkçası ne olacağını. Yani Türkiye'ye dönmeyecektim. Türkiye'ye ne zaman döneceğimi bilmiyordum açıkçası. Yani bir iki seneye bulabilirdi Türkiye'ye geri dönmem eğer bu olaylar olmamış olsaydı. Şu anda tam olarak emin değilim çünkü şu an tah- bir tahliye uçuşu var. Ee, Hindistan'dan Türkiye'ye. Bu resmi olmamakla beraber al, yani aldığımız duyumlara göre ayın yirmi sekizinde bir uçuş yapacaklarmış Hindistan'dan Türkiye'ye. Ve şu an ben burada üç, iki tane daha Türk arkadaşımla beraberim. Beraber kalıyoruz. Bu geç, bütün sokağa çıkma yasağını beraber geçirdik burada. Ve emin, yüzde yüz emin değiliz gider miyiz Türkiye'ye, gitmez miyiz? Çünkü şu an bulunduğumuz yer gerçekten e, güvenli her anlamda ve ucuz da burada yaşaması. Yani şundan sonraki durumu
Yani Türkiye'ye dönüp karantinaya alınmak sizin için çok da cazip e, görünmüyor mu şu anda oradaki yaşamınıza bakınca?
ya şeyden e, aynen öyle dediğiniz gibi aslında yani korkum Türkiye'ye gidip on dört gün karantinaya alınmak falan değil. Tabii ki karantinaya alınacağım. Benim gözümü korkutan o değil. Sadece karantinadan sonra acaba durumlar ne zaman ne zaman normale döner? Yani şu an gerçekten bulunduğum şehir dünya üzerinde böyle yerler az vardır. Hiç hissetmiyorsunuz çünkü dünyada neler oluyor, neler bitiyor. Sadece haberler, yani eğer ki haberleri açıp bakmasanız e, hiç koronavirüs olayı olduğunu hissetmeyeceğiniz bir yerdeyim. Acaba buradan gidip de başka bir gerçekliğin içerisine girmek istiyor muyum, istemiyor muyum emin değilim açıkçası. E, konsolosluktan aradıkları anda sanırım karar vereceğim gidip gitmeyeceğime dair.
Karar vereceksiniz.
Konsolosluktan sizi arayacaklar o halde. Herkesi arıyorlar mı böyle?
Tabii ki e, Türk konsolosluk çok ilgileniyor. Gerçekten teşekkürler. Mumbai konsolosluğu özellikle. E, sürekli arıyorlar. Yeni bir gelişme olduğu zaman haber veriyorlar bize. E, daha bizi aramadılar bu tahliye uçuşu için ama bizim konuştuğumuz diğer, yani Hindistan'da tahliye bekleyen diğer Türk arkadaşlara Türk Hava Yolları'ndan mail gelmiş. E, uçuşun fiyatını belirten ve tarihini belirten bir mail gelmiş. E, onu bekliyorum ben de. Aynı mailin bana gelmesini bekliyorum. Ondan sonra birkaç gün içerisinde karar vermem gerekecek sanırım. O zaman kararımı vereceğim.
Yani işte siz şimdi e, dönme e, telaşı içinde biri değilsiniz elbette anlattığınız kadarıyla. Zaten belki bir iki yıl Türkiye'ye dönmeyecektiniz, seyahatinize devam edecektiniz ama nasıl hissediyorsunuz şimdi?
Evet. Evet.
Bir plan yapmışsınız, bir rota çizmişsiniz ve bütün planlar değişti.
Hı hı.
Bu hayatın bir cilvesi, bize de farklı deneyimler yaşatıyor diye olumlu mu bakıyorsunuz?
Evet.
Hay Allah, burada sıkıştık kaldık, bu daha ne kadar sürer diye bir kaygı var mı?
Evet. Yok, hiç öyle bakmıyorum ben. Hiç kaygım yok içimde. Ben zaten çok uzun zamandan beri seyahat ediyorum. Çok stabil bir hayatım yok. Hayatımda bir- birçok şey değişiyor birçok sebepten ötürü. Bu da böyle bir şey. Böyle bir şey tecrübe ediyoruz. Ee, yani hiç olumsuz düşünmüyorum. Ya hayat normal. Böyle oldu. Hayatımızın normali şimdilik böyle oldu. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak.
Arkadaşlarınızın içinde vakti dar olanlar var mı bir an önce dönelim diyenler?
Onların da yok. Ya biz üçümüzün de öyle bir artısı var. Biz üçümüz de gezgin olduğumuz için e, yani bizim böyle şey Türkiye'ye bağlayan sorumluluklarımız yok. Yani çocuğumuz yok. E, yani hiçbir hiçbir şeyimiz yok bizi Türkiye'ye bağlayan sorumluluklarımız aile, ailelerimizden başka. Ee, onun için onların onlar da rahatlar.
Onlar sizi beklemiyor mu peki? Israrla ısrar etmiyorlar mı dönesiniz diye?
Ya vallahi yani şu an onlarla konuştuğum zaman da yani benim oraya dönmemdeki sebep benim sadece kendi kendimi düşündüğümde benim oraya dönmem çok da mantıklı. Yani Türkiye'ye dönmem çok da mantıklı gözükmüyor. Ben şu an gerçekten temiz yani e, hastalık problemi olan bir yerde değilim şu an. Aklınıza Hindistan deyince Hindistan olacak bir yerde değilim.
Evet.
Yani onlar da bir şey demiyorlar yani dön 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 demiyorlar. Şu an, şu an her yer aynı çünkü, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani Türkiye'ye dönmüş olsam
Herkese selamlar. Neredeyim? Yine Hindistan'da, Goa'dayım. En son çok güzel bir yere geçmiştik ya. Hala oradayız. Burada kalmaya da devam ediyoruz. Çünkü Türkiye ayın yirmi sekizinde, Nisan'ın yirmi sekizinde bir tahliye uçuşu yapacakmış. Konsolosluktan mesaj geldi. Türk Hava Yolları'ndan da mesaj geldi. Ama biz gitmemeyi tercih ediyoruz. Benim gitmeme sebebim, yani şu an bulunduğumuz yer iyi, Goa. Açıklanan rakamlara göre, resmi rakamlara göre şimdiye kadar yedi kişide koronavirüsü bulunmuş. Onların yedisi de iyileşmiş. İşte gerçekten böyledir, değildir onu bilmem ama yani şimdilik iyi burası. Dışarıdan bu eyalete giriş yapmak yasak. Hastaneden bir kağıt getirmeniz gerekiyor koronavirüs olmadığına dair falan filan. Türkiye'ye gideceğim, on dört gün karantina, ondan on dört gün, on dört gün sonra ne olacak belli değil. Sokağa çıkma yasakları devam edecek mi? İşte geçtiğimiz iki haftadan beri sokağa çıkma yasağı var. Ne olacak belli değil. Ne yapacağım bilmiyorum yani Türkiye'ye gidince. En iyisi benim için şu an burada kalmak. Uluslararası uçuşların açılmasını bekleyeceğim. Buradan da başka bir ülkeye geçeceğim. Şimdilik fikrim bu şekilde. Böyle bir karar verdim. Doğru bir karar mı verdim? Yanlış bir karar mı verdim? İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama buradayım.
Yani en azından Haziran'ın başına kadar burada olacağım gibi gözüküyor. Ama bu Ağustos'un başına kadar da uzayabilir. Goa içerisinde hareket etmek kolaylaşırsa biraz Goa'nın içerisinde gezeriz. Motor kiralarız falan, bakacağız. Mert'le Çağatay da aynı şekilde, onlar da kalıyorlar. Şimdi herkes odasında, hava çok sıcak ya. Bakın burada klima açık, bu oda işte klimalı, çok iyi oldu. Sabah herkes odasında, klimanın altında yapacak işleri yapıyor. Ben bugün odayı temizleyeceğim. Ya normalde yeri temizlemeye bile gerek yok da. Ben çok kıllıyım ya. Dökülüyor hep kıllarım. Onun için yeri böyle en fazla, en fazla dört günde bir, beş günde bir falan silmek gerekiyor. Annem eskiden kafayı yiyordu. Üç tane erkek var evde. Abim, ben, babam. Herkes kıl döküyor hayvanlar gibi. <laughs> Ya şu sadece yatağın örtüsünü değiştirsem yeter. Çünkü parmak arası terlikle geziyoruz ya hep. Ayaklar falan pisleniyor. Bazen yani genelde yıkayıp da hep gelirim ama bazen yatağın örtüsüne ayağın değiyor ve kirleniyor. Ya da böyle tam temizleyemiyorsun falan, bir şeyler oluyor. Kirleniyor yani, yatağın örtüsü çok kirleniyor. Yani bakalım yani bir karar verdik. Ben işlerin çok da kötüye gideceğini düşünmüyorum. En azından bizim açımızdan. Öyle olmasını umut ediyorum en azından. Şeyin bardağın içine sabunla su koydum. Azıcık azıcık dökeceğim yere. Çünkü yer parke. Çok dökersem ve ıslak kalırsa kabarır. Öyle bir şey yapmak istemiyorum. Şimdi azıcık dökeceğim. Hemen üstünden şununla sileceğim. Viledayla. Yerde kalan süpürgeyle alamadığımız son kılı tüyü de bu suyla alacağız. Ulan vallahi tertemiz oldu ha. Ve bitecek bu iş. Çıktık bakalım dışarıya. Şu an saat dört beş civarı bir şey. Dışarıda insan yok baksanıza. Bomboş cadde. Ulan millet maske takıyordu eskiden, artık maske de takmıyor kimse. Ben taktım yine ama dışarı çıkarken takıyorum. Plaj tarafına giderken değil. Bu ana caddede gezerken takıyorum. Ama artık kimse takmıyor ya. Bayağı saldı insanlar. Burada şimdi koronavirüsü vakası yok ya. Bulunan herkes iyileşmiş. yedi kişi de bulunmuş zaten şimdiye kadar. Saldı insanlar abi. Bu çok tehlikeli bak. Böyle görebildiğim bir düşman değil ki bu. Salamazsın. Bence polis iki gün sonra, yani bence polis çok kısa bir süre içerisinde sertleşecek, yine eski halini alacak durumlar. Daha sert olacak yani. Öyle de olsun zaten birazcık. Benim şahsi düşüncem bu yapılanın böyle serbest bırakılmanın yanlış olduğu yönünde. Biz bu duruma alıştık da artık normal geliyor onun için ama bir etrafa bakar mısınız? Ölü şehir gibi, açık yer yok, her yer kapalı. Hepimiz alıştık canım. Sadece burada biz alışmadık, orada siz de alıştınız. Bütün dünya alıştı duruma.
Bakın normalde burada bakkal var. Kapalı mesela bakkal. Belli saatler aralığında açıklar. Anladığım kadarıyla sabah sekiz ile öğlen üçe kadar falan açık. Yani sabah gittiğinizde açık her yer. Onun için sabah gitmek gerekiyor. Benim bugün alacağım hiçbir şey yoktu. Onun için sabah çıkmadım. Para çekecektim sadece. Birazcık güneşin şiddetini kaybetmesini bekledim. Ki kaybeder kaybetmez de çıktım zaten. Oh be. Klima çalışıyor. Ee, bakalım para var mı? Para var. Para olmasa para yok diyor burada. Hmm. Ne kadar çekelim? Bir on beş bin rupi deneyelim bakalım. Bak. Önce kartı veriyor, sonra parayı veriyor. Bazı A T M'ler önce parayı veriyor, sonra kartı veriyor. İnsanlar kartlarını unutuyorlar. Ey A T M'ler, buradan size sesleniyorum. Önce kartı verin, sonra parayı verin. İnsan kartı unutuyor ama parayı unutmuyor. Hadi gidelim. Günaydın arkadaşlar. Ya ben dün izledim La Casa de Papel'i. Vallahi La Casa de Papel'in yeni sezonu hiç sarmıyor. Ne oldu mesela dünkü bölümde? Bu güvenlik görevlisi var ya, izleyenler için anlatayım. İzlemeyenler, spoiler yemek istemeyenler burayı ileri sarabilirler. Bir tane bunların rehineleri vardı ya elinde. Bu Merkez Bankası'nın müdürünün güvenlik şefi. Bu adam kaçtı. İşte tepelere mepelere çıkıyor. Bunu bulamıyorlar. Süper kahraman gibi yani böyle, anladın mı? Olayı ilerleteceğiz diye hiç bokunu çıkartmışlar. Eskiden de öyleydi dizi. Ama en azından profesör profesör falan akıl oyunları vardı. Bir şey oldu. Profesöre karşı bir sempatimiz vardı yani. Şimdi yeni yeni tipler çıkarttılar. Son sezonu zevkli değil açıkça söylemek gerekirse. Bitireceklerdi zaten. Bundan önce bir sezon önce bit- bitmesi gerekiyordu La Casa de Papel'in. Oo. Fena bir şey oldu ha. Babacı, how are you? <laughs> Fine. Gün batımını izlemeye geldik. Biz bayağı yürüdük şuradan. Burası da bizim. <laughs> Burası da bizim eski kaldığımız yer. <laughs> Vallahi. Burayı da seviyorum ya. Palmiyeler falan. Baksanıza şunun güzelliğine. Yine tepeye çıkıyoruz bizim yere.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Gidemedik sonuç olarak.
Evet, gidemedik, kaldık.
Aynen kaldık. Ben kendi gitmeme sebebimi belirttim açıkçası. Buradan başka bir yere hareket etmek istiyorum. Sen neden gitmedin?
Ya aslında üç aşağı beş yukarı benim de aynı. Ben de buradan başka bir yere hareket etmek istiyorum. Yeni Zelanda'ya gidecektim.
Evet.
Biliyorsunuz zaten. Ondan sonra her yer kapandı. Bakalım belki Yeni Zelanda, Avustralya açılacak. Direkt buradan
Açılırsa buradan direkt geçeriz.
Sizin iki, ikinizin de Work and Holiday vizesi var şu an değil mi?
geçeceğiz yani.
Aynen, aynen.
Aynen.
Peki ne zamana kadar burada kalırız sence?
Benim tahminime göre iki ay daha buradayız.
Yani ne zamana kadar? Hangi aya kadar?
Bence Temmuz başı gibi iki ay mı oluyor?
Sonra ne olur peki?
Temmuz başı gibi. Ondan sonra bence sınırlar açılmaya başlayacak. Yani dünya ülkelerinin yüzde doksanı belki sınırını açacak ama yumuşatılmış böyle önlemlerle atıyorum. on dört günlük karantinaya gireceksin veya bir aşı bulunursa o aşıyı olup aşı karnenle gireceksin gibi böyle önlemlerle bence Temmuz ayının başı gibi biz istediğimiz yerlere geçiş yapabileceğiz diye düşünüyorum ve inanıyorum yani.
Hı hı. En iyi ihtimal bir senede bulundu diyelim aşı.
Aynen.
Ee, ne olursa olsun o aşı olmadığı sürece insanlar seni e, sadece seyahat, turistik amaçla seyahatin önünü tıkayacaklar gibi geliyor bana.
Aynen bak ben de sana katılacağım burada. Bence de öyle yani.
Ama ticari amaçlarla,
Kapanır. Kapanır.
Eğitim olur.
bürokratik amaçla, eğitim olur, bir şey olur.
Kapanır.
Kabul edebilirler.
O, aynen.
Ben onun en az böyle altı ay süreceğini, en az altı ay minimum yani.
Peki ne olacak biz altı ay sürdü mesela altı ay burada mı kalacağız?
Ölü gözüküyor şu an. Bir daha tahliye uçuşu asla olmaz.
Mümkün değil.
Ve Goa'dan bile çıkamayabiliriz.
Mümkünatı yok yani.
Aynen Goa'dan çıkamıyorum. Ya bizi şu an çok uzun bir süreçte bekliyor olabilir yani.
Evet.
Olabilir yani. altı ay, yedi ay.
Kısa da olabilir, uzun da olabilir. Gerçekten her şey olabilir. O zamana kadar da bir muson atlatmış olacağız.
Aynen. Güzel olacak o da görürüz
Evet.
İlk musonumuz, gerçi senin değil, bizim ilk
mesela işte. Benim.
Ya keyifli düşünüyorsunuz ama muson o kadar da keyifli bir şey değil abi.
musonumuz.
Gerçekten değil yani. Bütün gün yağmur yağdığı günler oluyor. Bu bir hafta boyunca sürebiliyor yani.
Takılırsın abi odada ya.
Odada takılırsın ya o zaman da.
Bir güneş görmeyince insanın psikolojisi etkileniyor biliyor musun? Güneşi hiç görmüyorsun. Bir kere Avustralya'da on iki gün güneş görmedim ben.
Yani ne olsun.
Tam on iki gün yani say.
O da öyle bir tecrübe olur ya.
Yani o da farklı bir şey olur yani.
O tecrübeyi <laughs> yaşadığım için bir daha yaşamak istemiyorum şu an.
Yo istiyorsun.
Evet, istiyorsun işte.
O yüzden kaldım diyorsun.
<laughs> Aynen.
Olabilecek En kötü senaryoyu söyleyin bana.
Hmm.
Goa'da.
Abi hastalığın daha çok ilerlemesi, daha çok böyle patlama yapması, çok kötüye gitmesi.
Aynen.
Bu sefer diyecekler ki bütün turistleri karantinaya alıyoruz.
Aynen.
Bizi buradan gelip kaldığımız yerlerden toplayacaklar. Yurtlara yerleştirecekler ya da hastanelere, bir yerlere.
Bir de senaryo kötü ya, şey de yani hani hep riskli olanların yanına koyacaklar hani.
Evet evet.
Hindistan şartlarında.
Hindistan şartlarında.
Hindistan şartları işte.
Bir de sınırlar açılmıyor kötüye gittiği için bir sene uzuyor, iki sene uzuyor.
Ya sen ne diyorsun? Benim aklımda kötü deyince yirmi sene geliyor.
Kalabiliriz öyle.
Yok canım.
Şöyle yirmi sene. Ya bak ikinci dalga vurduğunu düşün, tamam mı? Biraz insanları salmaya başladı. Hindistan'da bir nokta üç milyar insan var. Herkes bir salmaya başladı düşünsenize. İkinci dalga geldi. Sonra tekrar durulur gibi oldu. Üçüncü dalga geldi falan derken bunun sürekli evrim geçirdiğini düşünün mesela virüsün. Ve bunun senelerce sürdüğünü düşünün.
Abi aşısını bulurlar ya.
Aşının falan ya belki...
O zaman zaten
Ya o da bir ihtimal de çok zor bir ihtimal
Hayır.
dünya bitti demek yani
yani. O
Belki
senaryo dışı.
dünyanın sonu demek o
Aynen.
işte <laughs> çıkıyor ben kurunca.
zaten. Biraz daha küçük küçük kur.
Biraz daha küçük kur.
Biraz daha küçük kurunca iki yıl geliyor benim aklıma.
<laughs> Bir sıfır hatta.
İçime doğan böyle iki yıl. Ve o iki yıl boyunca her şeyi yaşayabiliriz.
İki yıl çok fazla da mesela bir yıl olabilir ya. Bir yıl olabilir yani.
Bir yıl büyük bir ihtimal ya.
<laughs> Ne diyorsun ya?
<laughs> Oğlum ne diyorsun?
Yani olası ihtimal yani. Bence öyle.
Olmayası bir ihtimal.
Bence de abi bir yıl.
Hiç olmayası bir ihtimal.
Öyle bir şey yok.
İnşallah, umarım.
Bir yıl olma ihtimali hiç yok ya. İki ay, ben iki ay Temmuz.
E, e, Temmuz. Kim o?
Duydun mu sen bir şey? Kapıya mı vurdu birisi? Mert baksana kanka oradan.
Ne koyayım?
Korkuyorsun demek.
Ne oluyor oğlum? Siktir lan.
Yılan vardı.
Ya oğlum ne yılanı ya?
<laughs> Ne?
Var ya eşek gibi büyük bir yılan var orada şu an.
Kapıyı açmadım bile.
Açmam oğlum, sesi duysan da açamaz. Yılan var diyorum ya.
Kalksana bakalım.
Oğlum öyle bir şey mi?
Kalk kalk.
Yılan var, yılan ya. Kocaman bir yılan var orada.
Bir şey söyleyeyim. Bir insan buradan yılan olduğunu nasıl anlar abi?
Sesi duysaydınız anlardınız. Sesi duysaydınız bildiğin süründü. Şöyle. Ya yılan yani.
Kertenkeledir ya.
Ha, ha öyle bir şey yok. Kocaman bir şey.
Bak beni korkutursanız ama hakikaten fena bozuşuruz.
Korkma, çok sallandım.
Ben oraya gittiğimde bir şey vardı yani.
Böyle yaptım kanka bak. Göstereyim mi bak? Bak böyle yapıyor böyle bak.
Yapsana. Yapsana.
<laughs> Yeter abi artık işte.
Cam bardaktan su içmesi hakikaten fark yaratıyor ya. Sudan aldığın lezzet değişiyor, lezzet.
Evet ama şu an değişmez ya.
Bu su kötü bir su değil ya.
Şu an değil. Hayır yani o zaten şimdi plastiğin içinden doldurdum.
Soğuk muydu?
Hayır ama zaten neden koyacaksın ki onu? Dereden mi koyacaksın suyun içine?
Gene <laughs> gidip de her seferinde dereye gitmeyeceksin herhalde.
Bardağın içine direkt. <laughs>
Güzel bir sudan. <laughs> Dereye mi gideceksin her seferinde? Oradan yani.
Su içelim ya.
O hareket.
Su içelim.
Kalktı kalktı.
Aynen kaçıyordum şu an. Su getirdim yalnız ha.